Yeni videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dağlık, taşlık, bozuk yollardan geçeceğiz. Aksiyon dolu bir video bizi bekliyor. Biraz çamura bulanacağız. Biraz aksiyon yaşayacağız. Temiz havanın bol olduğu, doğayla iç içe bir yerdeyiz. Soldan gidelim, sonra aşağı ineriz. Bu yolların nereye çıktığı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Bir cross'umuz olsaydı buradan geçerdik de. Bununla zor. Ama gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Geçtiğimiz yolları görmeniz için arkadaşlar biraz şöyle farklı açıdan göstereyim size. Bildiğiniz orman. Sapa yol yapmışlar. Daha önceden herhalde araç gir çık yaptığı için nereye gittiğini bilmiyorum ama araçlar gir çık yaptığı için patika bir yol oluşmuş. Orayı takip ediyoruz. Bakalım bizi nereye çıkaracak. Ama evlerin yani ev olduğunu zannetmiyorum. Yolun sonunda çıkmaz bir yoldan muhtemelen geri döneceğiz. Dedik ve çıkmaz yola gelmişiz haberimiz olmadan. Oo. Motorumuzu buraya bırakıp biraz yayan bu yola bakalım. Size de göstermiş olayım. Motor düşecek gibi. Neyse, sağlam. Bir fotoğraf çekelim. Veya video çekelim. Bir motocross olsaydı buradan geçer miydim? Yine cesaret edemezdim herhalde. Biraz profesyonel olmak lazım bunun için. Neyse, geri dönelim. Nasıl döneceğiz? Oo, çamur kayıyor ya. Kayacağız. Kayacağız büyük ihtimalle. Evet, kayıyoruz. Arkadaşlar motor gidiyor. Oo.
Tıkandık. Hata yaptık. Allah'tan motor hafif. İstediğim gibi kontrol edebiliyorum. Bir de elimizden uçuyormuş. <laughs> Oo, çok kayıyor. Çok kayıyor. Arka lastik çamur birikti. Neyse. Asfaltta temizleriz. Oo. Amortisörlerim çok iyi olmadığı için en ufak taşta bile vuruyor. Belime belime vuruyor. Tüm çamurlar ayağıma sıçrıyor ya. Az önceki yol ayrımına geldik. Bu sefer de aşağı gidelim. Aşağıdan ne var? Bakalım. İnşallah geri çıkabiliriz. <laughs> Frenler ses çıkarıyor. Çok dik bir yokuştan iniyoruz. Kayarsak kurtarmamız çok zor, düşebiliriz. Oo. Debriyaj sıkılı bir halde full fren yaparak iniyoruz.
Çok çamur ya. Devam edeceğiz de. Kameramız kayıtta mı bakalım. Evet arkadaşlar, kayıttayız. Bazen kendi kendine durduruyor, o yüzden bir kontrol edelim dedim. Oo, kayıyor, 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 kayıyor. Çok, oo, çok kötü kayıyoruz. <laughs> Bir yıkama videosu gelir artık bundan sonra. Oo. İnşallah gittiğimiz yerin çıkışı vardır. Yoksa geri dönmekte çok zorlanacağız. Şunu çekmezsem geçemem. Heh. Oo. Kaya kaya iniyoruz bu arada. Hiçbir şekilde düz inmiyoruz. Hep kaya kaya iniyoruz. <laughs> Oh, oh. Arkadaşlar kötü haber. Dereye geldik. <laughs> Nasıl çevireceğiz? Şöyle inebiliriz. Arkadaşlar hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Yapacak bir şey yok, geri döneceğiz. Nasıl döneceğiz bilmiyorum. Şöyle lastiği göstereyim. Ot dolanmış. Bir şekilde çıkacağız. Oo. Şu an cebelleşiyorum otlarla. Ama çevirdik motorumuzu. İndiğimiz yokuş. Yokuşu çıkabilmek için hızımızı almamız gerekiyor. Oo, çok güzel kayıyor.
Oo, kayıyoruz, kayıyoruz, çıkamıyoruz. Kayıyoruz, çıkamadık. Hızımızı almamız lazımdı. Evet, hızımızı aldık. Kaya kaya çıkıyoruz. <laughs> Arkadaşlar çıkamıyoruz. Motordan inmemiz gerekiyor. Lastikler bu yol şartlarına uygun olmadığı için motor üstündeki ağırlığım kaydırıyor. Şu an biz motora değil, motor bize bindi. <laughs> Kayıyoruz. Çıkamıyoruz. Kayıyoruz, kayıyoruz. Vites 2'ye atmayı denedim. Evet. Kurtardık gibi. Oo, hala kayıyoruz. Bire düşürelim. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Çok yoruldum. <laughs> O yol ayrımındayız herhalde, evet. Biraz duralım, dinleneyim. Oh, yorulduk. Evet arkadaşlar. Kuba RX9 modeli 50 cc Cafe Racer tipi motosikletimizle ufak bir aksiyon yaşayalım dedim. Daha önce hiç böyle yollara girmedim. İlk defa giriyorum. Bir daha da <laughs> girmem herhalde. Bir cross havası yapalım dedik. Yolda kalsaydık pişman olacaktık ama yolda kalmaya ramak kaldı. Çok şükür kurtardık, çıktık. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yoruldum biraz. Motorumuzu yıkayalım eve gittikten sonra veya bir benzin istasyonunda. Yarın öbür gün bir hafta sonra havalar ne zaman güzelse, son zamanlarda havalar kötü olduğu için video atamıyorum. Havalar ne zaman düzelirse <laughs> daha güzel, daha temiz motorumuzla diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşürüz.